Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugünkü konumuz Arctic M X dört. M X dördü mutlaka duymuşsunuzdur. Duymama ihtimaliniz olduğunu düşünmüyorum. M X dört yani fiyat performans kralı bir macun. Performans kralı <laughs> bir macun kendisi. Ee, sekiz buçuk bir ısı iletim değeri var. Şöyle göstereyim. sekiz gramlık halini aldım. Yani kullandım, bayağı bir kullandığım için macun sekiz gramlık halini aldım. Şimdi size bundan önceki ve sonraki değerleri söyleyeceğim. Az çok bilgilendirmeye çalışacağım. Şöyle göstereyim. Macunumuz bu. Ve macunun en çok sevdiğim tarafı hali. Hali çok güzel arkadaşlar. Hali dedim. Hmm, viskozitesi. Heh, viskozitesi çok güzel. Yani pump out, kolay kolay pump out yapacak macun gibi değil. Ee, ekran kartına pump out yapmaz. İşlemciyi A M D'de ama biraz yapıştırabilir. Ee, dezavantajı olarak ben onu gördüm gibi. Şimdi şu an işlemcimde sürülü değil, ekran kartımda sürdüm. Ve yaklaşık fan hızımda iki yüz devir bir düşüş. Derecemde ise on derece bir düşüş gördüm arkadaşlar. Bunlar gayet güzel değerler. Gayet güzel değerler ve sadece sekiz gram bu macun üç yüz lira arkadaşlar. Ya üç yüz lira bir macun için çok gözükebilir. Yani ben şu hataları çok görüyorum termal macun alan kişilerde. Abi o H Y beş yüz onlar falan var ya, hepsi merdiven altı arkadaşlar. Şimdi mesela akıl var, mantık var. Bu macun bu kadar mesela içindeki. üç yüz lira. Adam kanka bu kadar macun koyuyor elli lira. Abi onda bokluk vardır yani. Sen de lak diye atlamamak lazım. Onda da bir bokluk vardır. Adam keyfi keyfine yani o fiyata vermez. Kimse vermez keyfi keyfine o fiyata. Anladınız mı arkadaşlar? Bu yüzden sazan gibi atlamamak lazım. Araştıracağız. En iyisini alacağız. En fiyat performansını. Ben bu ürünün fiyat performans olduğunu yüzde yüz onaylarım size. Bence çok güzel. Ha, M X altı da alabilirsiniz bu arada. M X altı da alırsanız hiçbir sıkıntı yok. M X altının da işinizi görür. Fakat bu macunu ben gayet beğendim arkadaşlar. Ben bu arada hiç hayatımda M X dört kullanmamıştım. Oha falan dersiniz de hiç kullanmadım. Genelde Cooler Master kullandım. Cooler Master'da pişmanım kullandım şu zamana kadar. Keşke M X dört alsaymışım. Yani Cooler Master diyorsun da kanka, Arctic de güzel bir marka yani. Ee, e, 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 e. Diyeceklerim bu kadar. Burada işte orijinal etiketi etiketi var. Macunumu ben buraya böyle koyayım. Gelin oyun testi yapalım. Ne oynayalım? Ekran kartımız en çok ne yorar?
Furmark testi yapalım ya. Şimdi arkadaşlar bu macunu sürmeden önceki bir Furmark testi çektim. Videosu var. Onu size göstereceğim. Windows altmış dört kurulum diyor. Furmark. İndirelim abi Furmark'ı. Bu arada arkadaşlar Furmark inerken e, video yorum yapın. Like atın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyorum. Kalp atıyorum. Sorularınız olursa da cevap veriyorum. Like de çok önemli. Like atın arkadaşlar. Videomuz daha çok kişinin önüne çıksın. Daha çok kişi bilgilensin. Hatam varsa da, kusurum varsa da kibar bir şekilde yazın. Zaten ben kaba yazan insanlara cevap vermiyorum. İnsan gibi uyarırsanız kendimizi düzeltiriz abi. Kul hata yapar. Ay ananı lan. Abi bu Vodafone'un var ya. Bu Vodafone'un yakacak yeri yok be. Bok gibi internet ya. Bu ne abi ya? Vodafone ne kardeşim ya? Arkadaşlar almayın ya. Bakın internetim kopuk, tamam mı? İnternetim dün gitti. Müşteri hizmetlerini on defa aradım, on defa. Açan yok abi, açan yok ya. on defa ne demek arkadaşlar? Var ya şu macun daha hızlı yani. Ağzına tüküreyim ya. Ben internet Neon birden bir şey falan söylüyorum, daha hızlı geliyor var ya bunlardan. Çözüm yok, anladın mı yani? Böyle bir aptallık olamaz yani. M X dört bu arada. M X dört abi. M X dört sevgimizi kimse sorgulamasın. Benchmark. Benchmark diyoruz. Full Screen Display O C. R X beş yüz seksen dostum. Hemen sen başlatıyorum Frank. Run dedim. Yapıştır gelsin. Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Kaç derece? elli. elli derece. elli iki, elli üç, elli dört. Oo, daha fan açmadık. Çok güzel. Daha fan açmadık arkadaşlar. Fan açmadık da. Sıkıntı yok. Hadi lan fan aç artık. Abi fan açmadı lan da. Hadi bakalım. Heh, yavaştan fanımızı açtı. Şu an fanımız bin üç yüz devirlerde dönüyor. altmış derece abi. altmış bir derece. Bakalım altmış saniyelik testin sonunda kaç derece göreceğiz? altmış bir derece. Fan yük biniyor. Fana yük biniyor. Güzel. bin yedi yüz, bin sekiz yüz. Bu arada ben bin iki yüz devir derken R D R ikinin devirlerinden bahsediyordum. Furmark devriyle oyun devri çok farklı arkadaşlar. Arasında bayağı fark var. Burada yani gürültülü olması normal. Hatta dinliyorsunuz. Ya bu arada kartın da soğutması güzel yani. M S I Gaming X bilirsiniz. Gaming X tasarımlarına ben bayılıyorum abi. O kırmızı siyah detaylar beni benden alıyor ya. Şimdi arkadaşlar altmış üç derecede testim bitti. Bu. Testim bu. Sizi sıkmadan kısa bir video çekmeye çalıştım. Bilgisayarım kalsın burada. Arkadaşlar şimdi Bence videoyu kapatacağım. Son şeylerimi söyleyeyim. Aklımdaki düşünceleri. İlk defa bakım yapacaksan, bilgisayarına kaliteli macun almak istiyorsan, çok da pahalı olmasın ama beni yormasın diyorsan, uzun ömürlü olsun diyorsan M X dört al. Bu kadar. Ucuz abi. Ucuz yani. üç yüz lira para değil şu an bu devirde yani. Böyle bir macuna göre para değil. Yani gidip e, o Rampage, Rampage, ıvır zıvır, cartı curtu, dandik dandik macunlar alacağına gidip böyle bir macun üç yüz lira verilir, gözün kapalı git ver. Ben Cooler Master aldım yüz elli liraya. Bundan on derece daha fazla çalışıyordu sıcaklık. M X dört abi güzel. M X altı da alabilirsin. Sonra Thermal Grizzly bak. Thermal Grizzly de çok güzel bir marka. Thermal Grizzly, Aranoid, Chronoid, onlara bak. Bu kadar. Videoyu beğendiysen likelamayı unutma. Kendine iyi bak. Bay bay.